Öyle mi?
Merhaba başkan.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çavay, ez başım, tu çavay,
Başım.
İşe çavay.
Sağ olun.
Başım. Saatler olsun. Sağ ol, çavay başı. Sağ ol. Sağ ol.
O Beşir söylüyor işte.
Çay baba. Cem Cirani var.
Başka zaman
Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, siz teşekkür ederim. Çok sağ olun. Selam verin.
Hoş geldiniz.
İşler nasıl?
Bir şeyler ikram edeyim size.
Teşekkür ederim. Başka zaman belki. Merhaba, afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Hanım go.
Ver, serçavay, serserem.
Go em em yani boş ne? Net şey. Emrik baş mera hey. Ben emrik baş mera be ser çava besin. Bira una sabın, bira una ser nigabın ev bes emri. Ev bes.
Merhaba.
Aleyküm selam başkanım. Sağ olun. Sağ olun.
Selam aleyküm. Merhaba, nasılsın?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Merhaba. Nasılsın, iyi misin? Nasıl gidiyor? Çavanı baş ya. İşe o çavayı. Zarur çavanı biz baş inşallah. Ne fırtılar var? Afiyet be. Ma biz kadın. Ma biz kadın mı var? Sağ ol. Hadi razı be. Ma go mesela keptin var. Hatırı var.
Ziyaret
Mümkün ki var ser çava. İro saat penca şunda. Hem belediye rudinin. Mümkün min çay hava. Ser çava.
Çok şükür.
İyi senin talebiniz varsa.
Teşekkür ederim. Her şey çok güzel başkanım.
İnşallah daha güzel olur.
İnşallah başkanım.
İnşallah. Görüşürüz.
Şanlarını bekleriz.
Eyvallah, sağ ol. Çavay başı, rahatı, işte çavay.
Xeyr.
Valla başı, tu çavay, çekki. İşte çavay. Merhaba. Valla başı, çavay. Goşanıklar da fazikte. Dükkanı değil mi? He. Havale me mektebe ya.
İnşallah derbas.
Ma go mesela keptin var.
Serçavay.
Gotinê ko da xazî ko me heye.
Vallahi ina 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 onu İki de bakalım bu inşallah.
Ne?
Emir da fazla.
Tamam, roketine de serçava. Sabah şeyler hocam heye. Da xazî ki tay gotinê te
Eğer açık açık değil.
Spas.
Em dixwazin jî
İyidir, sağ ol. Sen nasılsın? İyi misin? Sağ ol. Allah razı olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? Valla bir selam verelim dedik. İşler nasıl gidiyor?
Valla sormanız iyi oldu. Değil mi?
Merhaba. Çavan Başen Hasan. İyidir biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Nasıl gidiyor? İşler nasıl? Valla bir selam verelim dedik. İşler güçler nasıl diye. Bir isteğiniz, talebiniz varsa biz. Çavan baş.
Burada ne çetin? Hala ne
Nasılsınız? İyi misiniz?
Selamünaleyküm.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor? İşler nasıl? Sağ olun. Çavay baş. Başkanım helal. Sağ olun. Ben başlayayım. Çavan.
Yok başkan ne ne yapar?
Çavay. Şeva çavay. İş çavay baş. Tamam. Çavay. Çavay. Baş sağ olun. Biger were.
Na. Do do hatin
Tamam, doğru.
Başkan hoş geldin.
Merhaba.
Çavay, hadi bir Merhaba.
Başı. Çavay, başı.
Teşekkür ederim.
Hadi işe çavay.
Çıkın.
Böyle bir çavay. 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 Çavay başı. Merhaba. Kolay gelsin. İyi sağ olun. Selam verelim dedik. Var mı isteğiniz?
Allah razı olsun.
Görüşürüz. Kolay gelsin. Eyvallah. Sen işine bak. Kolay gelsin. Görüşürüz.
Miston.
Çavay başı.
Ee, Hakkari Belediyesi'ne kayyum atandı. Biz de ona tepki göstermek ve halkın iradesine sahip çıktığımızı göstermek için saat beşten on ikiye kadar belediyede nöbetteyiz. Ee, her gün epey uzun süre ne, nereye kadar giderse öyle değil. Gelin iradenize sahip çıkın. Bekliyorum. Özellikle kadınlardan bekliyorum. Özellikle kadınların orada çok olmasını istiyorum. Vallahi kadınlardan daha çok korkuyorlar ha. Aynen. Gelin bekliyoruz ha. Oradayım ben. Pembe pembe. Renk pembe, senin rengin de pembe. Yok yok. Biz de iyiyiz. Öpeceğim de şu an ıslattım kendimi, ıslatmıyor tabii. Keyifler yerinde. İyiyiz. Dedik bir çıkalım. Böyle bir merhaba diyelim. Biraz başladığımızdan beri bir gelen giden iş güç derken çıkamadık. Şimdi artık çıkalım dedik. Öyle. Çok sıcak tabii, yapacak bir şey yok. Destek verdiyseniz de teşekkür ederim. Vermediyseniz de teşekkür ederim.
Öyle. Nasip.
Ee, verdiniz mi vermediniz?
Hakkımızda hepimizin hayırlısı olur inşallah.
Şimdi artık değişen bir şey yok ha Allah.
Tabii ki, tabii ki. <laughs> Yok yok. Tabii ki.
Evet.
Hepimiz kardeşiz.
Şimdi şeyi biliyorsun, bu bilmiyorum haberin var mı, Hakkari'ye kayyum geldi.
Hı hı.
Biz de belediyemizde saat beşten on ikiye kadar nöbet tutuyoruz.
Hı hı.
Hem halkın verdiği oya sahip çıkmak için iradesine, belediyesine. Halk orada olacak ki, halk diyecek, gösterecek, diyecek ki biz verdiğimiz oya sahip çıkıyoruz.
Tabii ki. Emek verdik o kadar.
Ha. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz burada? Sinek mi? Sadece sinek mi? Destek verdiyseniz teşekkür, vermediyseniz yine teşekkür. Evet. Ee, kayyum, Hakkari'ye gelen kayyum meselesini biliyor musun? Biliyorsun. Biz şimdi belediyede beş...
Sağ olun. Sağ olun. Xwedê ji we razî be. Hûn çer dikin, hûn rehet in. Surê meze meke, ney rehet in, bira hîn nike zaten.
Allah isterim senin de otursun ama dedik biz bir teşekkür edelim, bir gelip merhaba diyelim.
Hûn çawa ne, hûn baş in?
Ancak fırsat bulabildik vallahi o enkaz yüzünden. Hoş bulduk. Ne var ne yok? Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba,
Biz biraz esnaf gezisini geç yaptık ama hoş bulduk, sağ olasın dedik bir merhaba diyelim herkese. Neyse. Ben de iyiyim, sağ olasın. Ne var ne yok? Biraz geciktirdik ama dedik bir esnafa çıkalım, görüşelim, teşekkür edelim. Merhaba. Nasılsınız?
Dedik. Önce geldik o istedik, sonra bir teşekküre gelelim. Geciktik ama biraz ancak oturttuk yani sistemi. Evet, sağ olasın. Teşekkür ediyorum. Nerede? Ha, iyi. Selam söylersiniz. Sağ olun. Esnafa teşekkür etmeye geldik, onlara da teşekküre geldik. Öyle söylersiniz, tamam mı? Vallahi sıcakta biraz eridim ama idare ediyoruz. Sağ olasın. Ee, hem birkaç uğrayacağımız yer var hem de şey, herkes gelsin. Başkasına bile oy verdiyseniz sizin yerinize kimse karar vermez.
Yok, sıkıntı yok. Geliriz başkanım.
Yani. Bak benim de kızım Ankara'da bırakmış gelmişim vallahi yani. Çocuğunu da al gel. Yedir yemeğini al gel.